Katman shitpost, post derleme altı. Aa sıçtınız ben kaçar. <laughs> ne oldu lan? Bana Ban yok değil mi ama koyayım? Ban yok değil mi? Ban yok ama e, kendi kendini soyutlayacaksın bir süre yani öyle söylüyorum öyle bir <laughs> ekip yapmışlar. Bir de başlayaydı. In 2077 they voted my city the worst place to live in America. Main issues: sky-high rate of violence and more people living below the poverty line than anywhere else. Was <laughs> Yunus mu Neyse kazanan yine top oldu bir de oldu kuantum oldu. <gülüyor> <gülüyor> Bitmiyor kanka. <laughs> amına koyayım ya. Bu Eray neden Instagram'dan video izliyor? <laughs> ya bu insanlar neden Eray izliyor ya? Ya ne oluyor oğlu? <laughs> deli kanka bu deli. Abi bu amına koyayım mı? ya. Amına koyayım. Ne ne oluyor? Videonun adına bak lan. Say Call of çocuğu. Şiir okumalisi yapılmamış bir yayın bile varsa. You die for that. nerede Neray? Kanka Yunus bak EFC ailesini arkana almak istemezsin kardeşim. <laughs> arkana değil mal oğlum, <laughs> arkana değil aman. Ama oluyor, ya bence, bu geri zekalı şey <laughs> Arkana alırsa iyi bir şey oluyor oğlum. Mal. <laughs> ee, ben geri olarak kötü bir şey zannediyordum. Karşına karşına. Yunus ka Karşına Var diye. Şey bu çok acıktı kanka. Bu, bunu izle. İzleyeyim mi harbim Hadi, Hadi gidiyorum. Sadece Alkol kullanıyor musunuz? Hayır. Sigara kullanıyor musunuz? Hayır. Kumar oynuyor musunuz? Hayır. Peki kötü bir alışkanlığımız var mı? <laughs> Vah. Ama... Nedir peki? <gülüyor> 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 Oğlum ne yapıyorsun ya? so funny. Look at her pop, that booty. The boys will love this. <laughs> Küçükken rengi sanardım. Büyüdükçe anladım ki tek renk kahverengiymiş. Ay! duymuyor lan bize. Kulaklığımı değiştiriyorum. Ay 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 ay. Arkadaşlar bu arada BBL Akademi başvuruları devam ediyor mu? Sayın dostlar. Attın mı Eraycığım sen? Ben attım. he he Şöyle bir formu yeniden çete atalım arkadaşlar. Instagram'dan vesaire paylaşmadan önce bir Twitch izleyenleri eee yayında görenler falan bir oradan